Hello, yeni bir vlogdan herkese selamlar. Ben uzun zamandır vlog atmıyorum. Neredeyse bir ay falan oldu. Hatta bir ayı geçecek. Yani çekecek bir şeyim olmadı. Aslında bir vlog ayarlamıştım fakat çok kesik kesik olduğu için ben paylaşmak istemedim falan derken buradayım. <laughs> Yeni bir vlog başlattım. Bugün günlerden pazar, 6 Nisan. Portakal Çiçeği Festivali'nin 3. günü. Ben aslında dün gitmek istiyordum. Çünkü dün kortej vardı. Fakat ne hikmetse bütün arkadaşlarımın <laughs> işi vardı. Ben de tek gitmek istemedim çünkü anksiyetem el vermedi. O yüzden bugün gideceğim. Bugün de kimle gideceğim? İş yerinden İngilizce öğretmenimiz var, Bendu. Teacher. <laughs> Onunla gideceğiz. Bakalım. Şimdi eve yemek söyledim çünkü canım hiç evde yemek hazırlamak istemedi. Saat şu an 2'ye geliyor. 5 gibi falan çıkacağız. Akşam da Sefo'nun konseri var. Çok severim. <laughs> Dün de Oğuzhan Koç vardı aslında, gitmek istiyordum ama bugün daha önemli benim için.
Tamam mı?
Evet, yemeğim geldi. Şimdi yemeğimi yiyeceğim. Bu arada şu köfteyi o kadar şey yapmışlar ki ortadan ikiye bölünmüş. Şu an çok mutsuzum.
Çiftiz, ne yapacağını da bilemedim.
Neden kaşık var şey için? Şeker mi atıyorlar acaba? Manyak mı lan bunlar öyle şey?
Atanlar oluyordur. Şimdi dediler ki İtalya'da kahve her yerde çok iyi.
Saçım peki ya.
Hadi be.
Yapmışlar.
Bu yumuşak gerçekten. Bu ne be? Hatta ben espresso suyu var. Bir İtalyanın gününü anlatıyorum size. Çok mu sert? İhtiyaçları yok ki kimse çalışmıyor hani.
Evet.
Selam, tekrardan ben hazırlandım geldim. Makyajımın güzelliği şaka mı? Çok beğendim. Böyle iki renkli makyajlara bayılıyorum. Normalde turuncu bir eyeliner yapacaktım ama kullandığım fırça Ceyhan'da kalmış. O yüzden yapamadım. Böyle gold takılar falan taktım işte. Tabii ki turuncu gömleğim klasik. <laughs> Altıma da jean giydim. Şimdi arkadaşımı bekliyorum. Çıkacağım birazdan. Evet, çıktım evden şimdi. Arkadaşımın yanına gidiyorum. Işık da berbat bu arada. Geldik. <laughs>
Güzel sordun.
Çok aşırı bir kalabalık var şu anda. Ben de <laughs> çekirdek çitliyor bu aksiyonun içinde.
Gerek yok.
Ay, çok yedim ya. Herkes turuncu bu arada.
Güzel konuşur musun? Bayramda resim çekindin mi?
Yapacağım ben şimdi onu.
Ben gördüm seni, bayramlıklarını da gördüm. Çok güzel olmuştun. Evet, burada da kapak boyuyorum. Süs yapıyoruz. Ortalık biraz perişan oldu. Selam, ben eve geldim. Hemen bir odamı havalandırdım. Etrafı temizledim falan filan. Şimdi yemek hazırlayacağım. Birazcık öğünlerime dikkat etmeye başladım. Çünkü böyle kilo aldığımı hissediyorum yani. Mutlu değilim aslında. O yüzden yani abur cuburu falan kesersem kolayı zaten şişkinliğin, kilonun gideceğine inanıyorum. Evet, porsiyonlarıma dikkat edeceğim dedikten sonra benim tabak şaka mı? Yani tam buğday makarna aldım. Şöyle bir avuçtan fazla haşladım yani çok az fazla haşladım. Ton balığıydı, mısırdı falan filan derken bayağı büyük bir şey oldu ama tadı müthiş olmuş ya. Şimdi şeytan aklıma giriyor. Evet, ben bunu yiyeceğim. Yani yiyebildiğim kadarını yiyeceğim. Doyana kadar. Abur cubur yemeyeceğim. Zaten saat şu an 6.30 falan. Yani 7'den sonra hiçbir şey yemeyeceğim. Bence mantıklı. Çünkü beni kilo aldıran şey hani 11'de 12'de cipsler, kolalar falan filan bunlar.
Evet, bu dizi de yeni çıkmış. Ata Demirer'in. Onu açtım. Bakalım.
İsabet adıyla tanıdığı Torbalı'yı sahneye davet ediyorum.
Ata Demirer'i severim normalde ama ilk defa bir dizisini izleyeceğim.
Alkışlarınızla.
Makas yok değil mi? Hayır. Günaydın. <laughs> Biz bu sefer Portakal Çiçeği Festivali'ni okulda kutlayacağız. O yüzden hazırlık yapıyoruz. Balon bağlamaya çalışıyorum. Ay selam. Arkada fena dağınık şu an oda ama hemen size bir selam vermek istedim. Okulda da böyle çok konuşamadım ama bugün okulda da Portakal Çiçeği Festivali'ni kutladık hani çocuklarla beraber. Bir tık aslında daha çok portakala yönelikti. <laughs> Ama olsun işte etkinlikler falan yaptık. Nöbetçiydim de bugün. Geç çıktım okuldan. Markete gittim falan filan. Büyük ihtimal şey yapacağım. Canım istedi. Domatesli bulgur pilavı. Cacık falan yapacağım herhalde. Pratik bir şeyler. Yemek yiyeceğim. Sonra ders çalışmam gerek. Hafta sonu sınavlarım var çünkü. Size bir selam vereyim dedim. Bir de kargom gelmiş. Kargomu açalım beraber. Ben bunu TikTok'ta bir kızın üstünde görmüştüm. Sonra linkini sordum falan filan. Trendyol'da buldum. Fiyatı aşırı uygundu. Hani başta almaya korktum. Dedim ki bu fiyata tişört mü kaldı falan. Hani böyle bir tişört. <gasps> Bayıldım. Böyle çok dandik bir şey bekliyordum ben. Ama müthiş gelmiş. Şuna bakın. Şuna bakın. Çıldırıyorum şu an. Çok güzel. Çok güzel. Tam benim tarzım. Trendyol'a Grills ne tam olarak okunuşu bilmiyorum. Yazdığınızda çıkıyor. Baskısı falan çok kaliteli ve yumuşacık. Hani ben bu fiyata şey bekledim böyle. Karton gibi bir şey falan ama çok beğendim. Ama bir tık baskısını daha büyük bekliyordum. Yani şöyle. <laughs> Biraz oversize. Small medium istedim ama zaten neyse bol seviyorum. Şöyle daha büyük bekliyordum. Bir tık daha küçük sanki. Ama olsun.
Okey. <laughs> Beğendim. Günaydın. Yani var ya, sabah sabah alerjiyle uyandım. Sürekli bir burun akıntısı, hapşuruk ve her yerimi şiş hissediyorum. Şu an hiç mutlu değilim o yüzden. Neyse kalktım, yatağımı topladım, işte üstümü falan değiştirdim. Bir markete gittim geldim. Kendime bir sandviç hazırladım. Bir şeyler izleyeceğim, kahvaltımı yapacağım. Sonra ders çalışacağım. Saat 3'te sınavım var. Evet, hep son dakika çalışırım ben. Sınava gideceğim saat 3'te. Sizi de götürürüm herhalde, bakalım. Şimdi çıktım evden, kızların yanına gidiyorum. Turkuaz'a gideceğiz, biraz ders çalışacağız. Evet, evde çalışmadım bu arada. Hava da bir değişik. Yani güzel ama esiyor gibi de. <laughs> Bir sınavdan çıktık. Güzel geçti. Çünkü çıkmış soru çıkmıştı. <laughs> Aslında çalışmadık yani. Güzel geçti. Şimdi yemek yiyeceğiz. Otobüs bekliyoruz. Hayranlarıma. Oh. Tabii ki Çıtır'a geldik. Benim fav mekan. Çıtır gibi olduğumuz için. Bu vlogda neler oluyor? <laughs> Pınar çok acıktı. <laughs> Evet. Çok acıktın değil mi Pınar? Evet. Bir de ayran istedik. Diyetteyiz çünkü. <laughs> Tavuk döner yemeye geldik. Allah'ım çok güzel bir şey bu. Adana'da olanlar kesin yesin yani. Takı bakıyoruz. Asla beğenemiyoruz. Ben şunları beğendim ama. Hadi oynamadığınız oyuncakları toplayın. Birazdan siz de gidersiniz. Hayır, hep beraber topluyoruz. Çünkü beraber oynadınız.
Müsaittir.
Selamlar, ben eve geldim. O kadar yoruldum ki size anlatamam. İş çıkışında M1'e gittim, yani Real'e. Biz hala Real diyoruz oraya. M1'e alışamadım. Gittim. Kendime bir şeyler aldım. İlk olarak kolumdaki bu saati aldım. Şöyle nasıl göstereyim bilmiyorum ki. <laughs> <laughs> Benden influencer falan olmaz arkadaşlar. Evet, şöyle göstermeye karar verdim. <laughs> Ne kadar görünüyor bilmiyorum ama çelik. Böyle bir saat aldım çünkü hiç saatim yok. Dedim ki niye yok? Var bir tane, çalışmıyor. Bir de kenarları biraz zarar görmüş. Bunu da çok beğendim. O yüzden aldım. Koton'da şöyle ikili bir toka beğendim. Çok güzel değil mi? Gold ve gümüş parlıyorlar. Umarım bunlar benim saçımı tutar. Yani bunları bir çıkarıp deneriz birazdan. Alışverişimin genelini Barrels and Oil diye bir mağaza var Real'de. Oradan yaptım. Şöyle polo yaka bir crop aldım. Çok istiyordum. Fiyatı da göründü herhalde. <laughs> Ama bence diğer mağazalara oranla fiyatları daha uygun. Ve ürünleri de gayet kaliteli yani ben beğeniyorum. Evet, lacivert bir eşofman takımı aldım şöyle. <laughs> Ve bel kısmına bayıldım. Çok güzel değil mi? Tabii ki şöyle. Bunu çok beğendim. Ve şöyle tek kol bir crop aldım. Bunun bir sürü rengi vardı. Ben yine dedim ki siyah beyaz almayacağım. Bu sefer farklı bir renk al Bengi. O yüzden bu haki yeşili mi bu? Su yeşili. Su yeşiline, su yeşili de değil tam. İşte anladınız siz. Şu an çok yorgunum. Tek kol bu crop'u aldım. Bakalım. Havalar biraz daha ısınırsa inşallah daha rahat giyeceğiz. Şöyle bir kot pantolon aldım. Wide leg, yüksek bel bu arada. Bu da çok hoşuma gitti. Artık skinny jean giymek beni mutsuz ediyor. Ve ben şort görünce dayanamayanlardanım. Klasik. Işık da çok kötü duruyor bu arada rengi. Siyah. Böyle bir şort. Spor bir şort. Bir de kotondan şöyle bir crop aldım. Bu da hoşuma gitti. Bir de böyle bir crop aldım. Alışverişim bu kadar. Ha bir de David Walker'dan parfüm aldım. Keşke imkanım olsa da sıksam şöyle koklayabilseniz. <laughs> O kadar. Çok yoruldum ama güzel şeyler aldığımı düşünüyorum. Bakalım. Denediğimde vlogda olursam bir de denenmiş şekilde gösteririm. Çünkü şu an hiç deneyecek bir hayat enerjisinde değilim. Ve artık bu vlogu burada kapatalım. Çünkü yeni vlog başlatacağım artık. Uzun süre sonra güzel bir vlog oldu. Yani böyle akıcı oldu diye düşünüyorum. Umarım siz de izlerken beğenmişsinizdir. Desteklerinizi bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.